Kayseri Valimiz kimdir?
Vali Gökmen Çiçek.
Peki valimiz karşınızda olsaydı ne söylerdi?
İşini yaparken moral ve motivasyonu nereden aldığını sorardım.
Çok güzel.
Bu soruya bir cevap alabilir miyiz Sayın Valim?
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bir kere kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Sorduğu soru beni çok etkiledi. Memlekete aşık bir adamım. Türkiye'ye aşık bir adamım. Özellikle her gün güne başlarken Kayserileri de, insanları da kendi ailem gibi, kendi babam gibi büyüklerimizi, anneleri kendi annem gibi gören, evlatları da kendi evladım gibi empati kurmayı e, isteyen ve buna çalışan bir adamım. Her gün kendi evlatlarıma, kendi aileme, kendi babama hizmet eder gibi hissediyorum. Dolayısıyla benim en büyük motivasyon kaynağım aslında, bilmiyorum ne kadar başarılı işler yapıyoruz. Ama eğer bir şey yapabiliyorsak da e, memleketimize, milletimize olan aşkımızdır.